Batuhan Karacakaya düelloda bakın Aycan'a nasıl sahip çıktı. Kırmızı takımda Meryem haricinde diğerlerinin Aycan üstünde oynadığı tuzakları nasıl bir bir bozdu. Batuhan Karacakaya düelloda seyrini mi değiştirdi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Survivor'da bu hafta Aycan'a sahip çıkan takım kırmızılar değil, biraz daha maviler oldu. Çünkü kırmızı takımın içerisinde oyun içinde oyun yapıldı. Bu hafta pota gerçekten çok garipti. Batuhan'ın iddiasına göre Hikmet bilerek Sema'ya yenilecek, sonra finalde zaten çok da haz etmediği Aycan'ı yenecekti. Yani güzel bir komplo, bir tuzak kuruldu. Zaten düello esnasında da kırmızı takım Aycan'a çok iyi davrandığı söylenemez. Ufak ufak alttan laf sokmalar, hem Hikmet'in hem Adem'in kışkırtmaları Aycan'ın moralini motivasyonunu bozacakken işte o sırada devreye Karacakaya girdi. Karacakaya ve mavi takım Aycan'a sahip çıktılar. Ve bunların hepsinin onun moralini düşürmek için, onu eleyebilmek için olduğunu, asla bunlara kulak asmaması gerektiğini, atışlardaki taktikleri, teknikleri, her şeyi Batuhan Karacakaya ve mavi takım söyledi. Mesela labutunun nereye düştüğünü, topunun nereye düştüğünü Meryem ve mavi takım haricinde kimse söylemedi. Ve alttan alta laf sokarak Aycan'ın moralini motivasyonunu kırmaya çalışırlarken Batuhan Karacakaya ona sahip çıkarak kenarda özel motivasyon konuşmaları da yaptı. Ve Aycan'ı düelloya tekrardan geri kazandırdı. Böylelikle kırmızı takımdaki bazı isimlerin planı da suya düşmüş oldu. Buradan Batuhan Karacakaya'ya helal olsun diyoruz. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.